Merhaba arkadaşlar, İsem Yayıncılık soru çözümlerimize hoş geldiniz. Sınava kadar sizle paylaşacağımız soruların ilkini hemen yayınlayalım. Aşağıdakilerden hangisi 2. İnönü Savaşı'nın sonuçları arasında yer almaz diyor. Biliyorsunuz 1. İnönü Muharebesi Yunanistan'ın saldırıda olduğu, Türk tarafının savunmada olduğu zaferdir. Ve 1. İnönü Muharebesi ile alınan sonuçları biliyorsunuz. Moskova Antlaşması'nın imzalanması, Londra Konferansı'nın toplanması, Teşkilat-ı Esasiye Kanunu yayınlanması, İstiklal Marşı'nın kabul edilmesi ve Türk-Afgan Dostluk Antlaşması'nın imzalanması olarak söylüyoruz. Londra Konferansı'ndan bir sonuç alınamayınca bu ikinci bir savaşın gündeme gelmesini sağlamıştır. İkinci İnönü Muharebesi'nde yine Yunan saldırıda, Türkler savunmadadır ve bu savunma savaşında yine kazanan taraf Türkler olacak. TBMM'nin kurduğu düzenli orduların ikinci zaferi olan bu İnönü Muharebesi'nin ardından Fevzi Çakmak Orgeneral rütbesine yükselmiştir. Artı arkadaşlar Osmanlı Şehzadesi Ömer Faruk Efendi mücadeleye destek amacıyla Anadolu'ya geçmiştir. Artı İstanbul'da yeni mitingler düzenlenmiştir. Bakın mitingler sadece genelgeler, kongreler döneminde değil, burada savaşların ardından da yer yer düzenlenmiş, maksat milli bilinci sıcak tutma isteğidir. Artı 2. İnönü Muharebesi'nden sonra Fransa ve İtalya Anadolu'dan çekilme kararı almışlardır. Tabi bu kararı hemen uygulamadılar. Eskişehir Kütahya Muharebelerinde Türk ordusunun mağlubiyet alması üzerine acaba mı dediler, Yunan kazanacak mı dediler ve biraz beklediler. Fakat Sakarya Meydan Muharebesi'nde Yunan'ın yeniden mağlup edilmesi üzerine bütün ümitleri bitti ve hüsranla çekip gittiler. Ancak 2. İnönü Savaşı'nın sonuçları arasında İsmet Paşa'nın Genelkurmay Başkanlığı görevinden alınması yoktur. Arkadaşlar bu işlem Eskişehir Kütahya Muharebelerinden sonra yapılmış ve yerine Fevzi Çakmak getirilmiştir. Ayrıca 2. İnönü Muharebesi dediğimiz zaferin ardından Batı cephesinin güney kısım komutanı Refet Bele, Aslanlar Dumlupınar yönünde Yunan'ı takibe kalkışmıştır ve mağlubiyetle sonuçlanan bir savaş gerçekleşmiştir. Refet Bele'nin bu hareketinden sonra görevden alınması ve İsmet Paşa'nın komutasında tek grupta toplanması söz konusu olmuştur Batı cephesinin.